Merhaba değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için sevilen oyuncu Sıla Türkoğlu ve Doğukan Güngör'den Kızılcık Şerbeti setinden hazırladığım harika videoyu paylaşacağım. Herkesin severek beğenerek izlediği diziler listesinde bir numaraya giren Kızılcık Şerbeti dizisi büyük bir beğeni ve ilgiyle izleniyor. Yeni dizimizden gelen yepyeni fotoğraflar, özel kareler sizler için kanalımda. Şimdilikse bizden bu kadar. Bir başka video, başka görüntülerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.